Poyraz, benim karnım çok acıktı.
Hı.
Abur cubur bir şeyler yemek istiyorum. Var mı abur cubur? Canım çok şeker istiyor.
Var.
Var mı gerçekten?
Evet.
Ne var Poyraz? Bana verebilir misin?
Bonibon var.
Bonibon mu var? Aa, bana verebilir misin Poyraz? Çok canım çekti. Hmm, çok sevindim. Pepe, Leo, siz de istiyor musunuz bonibon? Tabii ki biz de istiyoruz. Poyraz, bana da verir misin? Hadi Poyraz, çabuk ol.
Ve vereceğim.
Aa, şekerlerini dolapta mı saklıyorsun Poyraz? Oo, aç bakalım bir kapağını. Birazcık şeker yiyelim. Burada bir sürü şeker varmış ya. Hem de rengarenk. Evet, hadi Poyraz aç bakalım bir. Ay, tadını çok merak ediyorum. Çok güzel gözüküyor bu şekerler. Aa, ben de yemek istiyorum. Ben de, ben de. Hadi Poyraz, açamadın. Biz de yiyelim. Aa, evet açıldı. Yaşasın. Hadi yiyelim. Nım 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 nım. Nım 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 nım. Aa, Leo, sen de ye bunlardan. Tiger, çekil de ben de yiyeyim. Nım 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 nım. Nım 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 nım. Oo, çok fazla yedim ya. Oo, karnım ağrıdı çok. Oo, karnım ağrıyor. Oo, bana yetmedi bunlar ya. Ben birazcık daha yemek istiyorum. Nım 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 nım. Nım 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 nım. Oh, o da ne? Aa, Poyraz, şekerlerin içinde kapkara bir şey var. Çıkartır mısın onu? O neymiş öyle? Ay, bak bakalım bir çıkar çıkar. Ç- Aa, şekerler böceklenmiş Poyraz. Bize böcekli şekerleri mi verdin? Eyvah, elini ısıracak.
Evet.
At at onu. Of of ya, ben de niye karnım ağrıyor diyordum. Of, böcekli şekerleri yemişiz Poyraz ya. Oo, ne zamandan beri saklıyorsun bu şekerleri burada? Oo, benim de karnım çok ağrıyor. Ben bir de bir sürü yedim. Bakalım daha başka böcek var mı bunun içinde ya?
Sal, sarı bir şey var.
Aa, evet, bir böcek daha var. Bu kocaman olmuş bu böcekler Poyraz. Aa, at at, elini ısıracaklar. Oo, baksanıza ya, kocaman bu böcekler. Iı. Poyraz, sen yedin mi bu şekerlerden? Sen yedin mi Poyraz?
Yemiştim ama hiç böcek göremedim.
Sen göremedin mi? Biz de yerken görememiştik işte ama şekerler böceklenmiş. Sen niye son kullanma tarihi geçmiş şekerleri bize verdin Poyraz? Bunların tarihi geçmiş, bunlar da böceklenmiş. Kapat kapat, şimdi içinden başka böcekler de çıkabilir. Evet, atalım bu şekerleri. Oh, karnım çok ağrıyor Poyraz.
Böcekli şekerleri yedirdin bize. Karnım çok ağrıyor. <laughs> Oo, hasta olduk. Bizim ilaç içmemiz lazım. Benim de karnım çok ağrıyor. Midem de bulanıyor. O neyse ki Leo uyuyordu. O yemedi hiç şekerlerden. Sen de yemedin, bize yedirdin Poyraz. Biz Pepe ile hasta olduk. Oo, çok ağrıyor karnım ya. Pepe şöyle yanına yatayım ben de senin. Çok karnım ağrıyor. Keşke istemeseydim şeker. Of. Poyraz, anneciğim, Pepe ile Tiger hasta olmuşlar.
He.
Böcekli şekerlerden yemişler. Hadi gel onlara bir muayene edelim. Ah sen bu şekerleri niye buraya sakladın Poyraz? Bu şekerler hep böceklenmiş anneciğim. Tüh. Arkadaşlarımızı böyle koyalım. Hadi gel. Ah Leo, neyse ki sen yemedin şekerlerden. Tüh. Bana söyleseydiniz ya. Ben bakardım önce. Ondan sonra verirdim size. Sen yedin mi şekerlerden Poyraz?
E, e yemedim.
Yemedin mi? Aferin sana. Ama Pepe ile Tiger çok fazla yemişler ve böceklerden dolayı da hasta olmuşlar, yazık. Bakalım mı bir? Ateşlerini de ölçelim. Hmm, bakalım. O Pepe'nin ateşi çok yükselmiş. Sen de Tiger'ın ateşini ölç Poyraz. Bak bakalım bir ateşi kaç çıkacak Tiger'ın.
Tamam. Yüksek çıktı.
Yüksek mi çıktı?
Bak.
Tamam anneciğim.
Oo.
Hı hı. Oo, en tepede çıkmış. Çok yüksek çıkmış ya. Hadi bakalım. Sen bunları al. Birer kaşık şurup ver bakalım bir Pepe ile Tiger'a. Ondan sonra da onlara böyle bir iğne yapalım, tamam mı?
Tamam.
Ağrı kesici iğne yapalım. Karın ağrıları kesilsin. Hadi anneciğim ilaçlarını ver bakalım bir. Önce Tiger'a ver. Evet. Ver ağzına anneciğim. Aferin. Birazdan iyileşeceksiniz Pepe, Tiger. İç bakalım Pepeciğim sen de. Aferin sana. Oo, ama benim karnım hala daha çok ağrıyor. Oo, benim de midem bulanıyor. Çok kötüyüm ya. Evet, bundan sonra izinsiz böyle abur cubur yememeyi öğrenin, tamam mı? Bu da size ders olsun. Hadi bakalım, dönün arkanızı. Poyraz size birer tane de ağrı kesici iğne yapsın. Hadi bakalım. Oo, çok acıdı. Poyraz çok acıdı. Şimdi de Pepe'ye yapalım. Oo, Poyraz acıttın ya canım, çok acıdı. Zaten karnım ağrıyor. Şimdi ne yapacaksın Poyraz?
Şimdi
Şimdi ne yapacaksın anneciğim?
Şimdi şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Tıkla diş fırçalayacağım.
Öyle mi? Tamam, evet. O ağızlarındaki, dişlerindeki bozuk şekerler gitsin diye haklısın.
Çünkü onun
Dişlerini de fırçalamalısın.
evet. Çünkü midem bulan çünkü onun midesi bulanıyor diye.
Evet, çünkü dişlerinin arasında hala daha böcekli şekerler kaldı değil mi Poyraz? Hadi fırçala bakalım dişlerini Tiger.
Evet.
Şimdi sen de böyle yat. Poyraz'ın önüne Pepe, senin de dişlerini fırçalasın. Evet, fırçaladın mı anneciğim?
Evet.
Tamam, aferin sana. Hadi bakalım. Şimdi böyle Leon'un yanına uslu uslu yatın, dinlenin, tamam mı? Poyraz sizin ilaçlarınızı verdi. Birazdan ağrılarınız kesilecek. Tamam mı? Bundan sonra da öyle abur cubur yememeyi öğrenin. Hadi bakalım.